Canım sıkıldı. <laughs> Geç şuradan. Ay. <laughs> Arkadaşlar, e, fazla kendimi çizdiğimi fark ne oluyor? Kendimi çizdiğimi fark ettim. Ve bugün arkadaşlarımdan bir tanesini seçip onu çizeceğim. Tabii Ibis Paint'e çizeceğim. Abartmayın. Gerçekte yani kağıdı da güzel çizerim de Ibis Paint'e çizeceğim. Şimdi bakalım. Hangisi daha kolay? <laughs> Mal mısın? Ne yapıyor? Şimdi bakalım. Bakın her yerde ben varım. Hiç şey yok. Türkiye vardı. Ha, bu var. Videoda kullanmıştım onu da. O videoyu da sildim. Bir daha yapmayacağım. Çok cringe. Cringe. Bayağı ZYRONİE. Tamam, şimdi Türkiye'yi kullanmışım. O yüzden Cookie'yi çizmeye çalışacağım. Umarım kötü olmaz. Şimdi bakalım. Ay. Hı. Başlıyoruz. İlk kafasını çizek.
Midem çok fazla.
Bir şey, ben kafayı biraz <laughs> yamuk yamuk çiziyorum azıcık ya, bir şey olmaz. Büyük çiziyorum.
Ben düz çiziyorum.
Acaba yuvarlağı şöyle yapsam olur mu? Bir dakika. Ya. Bu da böyle badem oldu. Tamam, şimdi düzelteceğim. Düz, düz, düzelt. Düzeltiyoruz. Okey. Yani kötü olmadı. Benim gibi bok gibi çizer bir kişi böyle şaheser bir kafayı çizemez. Şaka yaptım. Şimdi düzelteceğim o kafayı. Bok gibi oldu. Aa! Çünkü bok gibi oldu. Güzel. Güzel artık. Hmm. Açıkçası beğendim. Üf, manyak mıyım ben? Niye saçma sapan şeyleri beğeniyorum? Hmm. Tamam. Yeah, kötü olmadı. Şimdi şey çizeceğiz. Neydi? <laughs> Kafayı. Pardon. Kafası. Aşağıdan çocuk bağırıyor. Deli midir nedir? Manyaklar. Çocuklarınıza sahip çıkın.
Ya. Böyle miydi? Bilmiyorum ki. Böyle böyle bir şeydi işte. Bu, a, ya. Biz gerizekalı mısın? Niye gözüküyor şimdi bu? Bu Paparoski Kokişko niye gözüküyor? Niye gözüküyor? Niye? Bu ne? Ne miymiş miga? Barca dumbio shigano. Şimdi kovasının yüzünü çizeceğiz. Ben bu kovanın tipinin böyle olduğunu görmüştüm. Ama kovanın nasıl gri miydi? Lan kovası gri miydi? Bir dakika, kovasının bilmiyorum ki. Hı. He, çok benziyor sanki, geri zekalı biliyormuş gibi yapıyor ya. Bu da kovasının şeyi aslında. Her ne zıkkımsa işte. Böyle oldu. Şimdi kovasının griliğini yapacağız fakat ben biraz enayi olduğum için böyle yapacağım. Nimişimiga barca dombi orashigano ichi udo jigilai lai lai. Tamam, şimdi şuradan silgi diyorum ya. Boya kovası ve beyaz. Şurayı, şurayı, şöyle. Ha. Her şeyi boklaştırmadan bir an önce her şeyi boklaştırmadan bir an önce şunu bitirmem lazım. Hı. Okey, okey. Oldu mu? Oldu ya. Oldu. Aman. Kovası gri miydi? Onu bile hatırlamıyorum ki ben. Neyse, çok da umurumda ya. Allah Allah. Şimdi bu koca kafayı. <laughs> Koca kafa. Ee, kahverengi nerede? Kahverengi rengini bulmam lazım. Kahverengi. Hı. Böyle. Ya. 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 Yani. Ne oluyor?
<laughs> Şey şimdi videonun ortasında nasıl açıldı o? Nasıl açıldı? O şıllık. Biri hemen söylesin. O nasıl açıldı şimdi? Bir dakika. Orayı keseceğim. Orayı keseceğim. Neyse. Abi şimdi koca kafayı <laughs> bitirdik. Vücudun, vücudunu çizeceğim. Hatta arkadaşlar bunun vücudu kendisinden ayrık. Ama oluyor lan. Ve böyle yok lan. Şöyle ince yapalım. Do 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 ra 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 do ra ra do ra ra do do da. Oldu mu? İh, ehe, oldu gibi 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 ama onunla değil. Şunu şöyle hı. Aa! Şu lan yok daha neler. Bu niye böyle oluyor? Bir dakika, şunu şurasını beyaz. Bu, bu ha burada açıklık var çünkü. Ben de diyorum niye? Mana ya, ödüm koptu. Boya kovası. Hı. Okay, let's go. Baba Piro e, ZYRONİEE otuz bir otuz bir bu işi <laughs> biliyor. Kendime neden neden böyle dediğim ben de bilmiyorum. Şöyle. Biraz kalın oldu. Ama umurumda değil. Hepsini de boya kovasıyla yapıyorum yalnız. Sexy lady. Çok güzel oldu. Şimdi ufak tefek detaylar ekleyeceğiz. Niye? Hmm. Güzel oldu açıkçası, kötü olmadı. Şehir gibi ağzsız yapacağım. Hmm. Neyse. Şimdi bakalım. Aslında kovası gibi uvu yapsın. <laughs> Şaka. Normal şöyle tipsiz. Ay, karakterinin ağzının nasıl olduğunu ben nereden bilebilirim?
Şöyle yapalım. Ya. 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 Lan. Ol artık. He, like oldu. Ağzı evet like. <laughs> En son kendini kravatlı çizdiğini görmüştüm. Öyle yapmayı deneyeceğim. Çok zor olacak. Ama başlayalım. Neden olmasın? Ya. Ya. Tut, tut, tut. Reklam arası. Artık reklam izlediğim için bütün fırçaları kullanabiliyorum.
O kim? O kim? Aa!
<gasps> Artık gölgelendirme yapabiliyorum. Yani bu da demek oluyor ki. Ha! Sexy lady. A pretty lady. Yeah. Tüm fırçaları kullanabiliyorum. Bu da demek oluyor ki istediğim kalemi kullanabilirim. Şimdi gidelim bakalım. Uy. Çok havalı. Şimdi bununla kravat çizmeye çalışacağım. Şöyle, şöyle bir şey yap. Lan bu niye boyamıyor? Bu ne? Hiç beğenmedim. Çok kötü, çok kötü. Onda sıfır bu. bin iki yüz ne lan? Bir de sulu boya. Sulu boya. Sulu boya. Lan sulu boya ile niye hiçbir şey yapılmıyor? Bu ne? Bu ne? Oo, seksi lady. Ne, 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 ne diyorum lan? Hana diyorsa. Evet arkadaşlar, cookie'yi bitirdik. Bakın çok tatlı oldu. Ya niye olmuyor? Niye olmuyor ya? Ben direkt normal kalemlerden devam edelim. Şimdi şunu kullanalım. Şöyle bak işte. Düzgün bir kalem sonunda.
Ne izliyorsun lan sen Melis? Şimdi boya kovası. Yeah, let's go. Babama
Babama benzedi lan.
Bunu CapCut'tan şey yap, shop ee, neydi lan? Editleyip atacağım. CapCut yükleyip tabii ilk önce. Tamam şimdi a, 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 bu kadar kolay olduğunu bilseydim daha önceden yapardım. Darararar. La! Eldiven olsun. Ne ne ne. En son kravatlı halini gördüğüm için böyle çiziyorum. Bir nedeni yok. Öyle çizmiştim. Ama ben kravatın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. O büyük sorun. Kravat nasıl çizilir ben bilmiyorum. Gri ile çizelim. Gri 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 gri. Tamam, şimdi şunu şöyle yaptık mı? Bir dakika, hayır. Şöyle bir şey. Ya. Boya kovasından şöyle. Ne oluyor? Abi bugün çok değişik işler. Ne? Abi kendim boyasaydım daha iyiydi. Bu ne lan? Şimdi şunu kullan kullanarak kullanarak lak kullanarak şöyle sonra yeah bitti. Abi çok iyi olmadı mı? Ben beğendim. Ayakkabı da çizelim. Ayakkabı. <laughs> Ayakkabı. Normal ayakkabı işte. <laughs> Abi direkt boya kovasından şöyle. Ye. Bitti. Çizdik. Vücudundan biraz ayrı kalmış olabilir kafası ama bitti. Bitirdim. Ha. Bir sonraki videoda da Queer ya da Türkiye'yi çizmeyi düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dediğim başka.